Bıdık. Ne? Ne? Kızıyor mu la? Kızıyor mu la? Kızıyor musun? Ne? Kızıyor mu? Bunu parçalayacak elim ha. Tamam tamam. <laughs> Tamam kızma oğlum. Tamam tamam. Ne? Tamam tamam. Ne sinirleniyor? Tamam bir şey yapmıyorum tamam. E, elimi içine soktum bak. Korkudan elimi içine soktum tamam. Tamam reis sakin ol. Bir şey sevmeyeceğim seni tamam. Niye sen kızıyorsun bana sevince? Ne? Kızıyor mu? Bak dokunacağım sadece. Sevmiyor musun seni? Ne? Niye kızıyorsun oğlum? Sevmeyeyim mi oğlum? Sadece dokunuyorum lan. Korkudan dokunuyorum artık. Sevmeyeyim mi kızım? Ne? Kızıyor musun sen bana? Seviyorum diye kızıyor musun? Ne? Tamam tamam. Sakin tamam. Sen benim yavru kedimsin. Tamam mı? İnsan babasına kızar mı? Ne? Yavru bıdık. Ne? Tamam mı oğlum? Kızma tamam mı bir daha? Devam et. Ben gidiyorum hadi.